Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Değerli ve kıymetli takipçilerimiz, sohbetimiz insan bedenindeki 360 mafsalın şifreleri hakkında olacaktır. Bu şifreler her biri ayrı ayrı esmalar ve ayetlerle okunur. Bunların bir takım sonucunda keşifler ortaya çıkar. İnsanda birçok sırlar mevcut ve gizlidir. Bunlar amel ederek, amel sonucu bir takım uygulamaları, ayetleri, esmaları okuyarak ortaya çıkarılır. Bugünkü dersimiz bedendeki şifreler 7. ders, yani 7. şifre. Öncelikle kıymetli kardeşlerim, yapacağımız uygulamayı abdestli bir şekilde yapacağız. Salı günü başlıyoruz. Bu vereceğimiz ayet ve esmaları her gün bu ayet-i kerimeyi 21 defa okuyacağız. Esma-i Şerifi ise 421 defa okuyacağız. Bunları yaparken amellerimize dikkat etmemiz gerekir. Yani salih amelin gayretine, çabasına yönelmeliyiz. Bir amelin ne kadar iyi olursa o kadar çabuk insanın keşfini açar. Bir amel ne kadar iyi olursa o kadar çabuk yol alınır. Okuyacağımız sure Tarık suresi 1. ayetinde başlıyoruz. 7. ayetin bitimine kadar. 1. ayetten başlıyoruz. Tarık suresinin 7. ayetin bitimine kadar. 21 defa okuyoruz. Salı günü başlayıp 21 defa okuyoruz ve 21 gün boyunca devam ediyoruz. Okuyacağımız esma Ya Malik esmasını her gün 421 defa okuyoruz.
Bunu yaparken özellikle gece namazını elimizde imkanlarımız dahilinde kılmaya gayret ediyoruz. Ya Malik esmasını hem okurken hem de Ya Malik esmasını vefkini kare şeklinde yazıp etrafına da 11 defa Ya Malik esmasını yazıp üzerimizde taşımak o şifrenin daha çabuk açılmasına vesile olur. Yazarken misk ve amber mürekkebiyle yazılacak. Diğer kalemlerle kesinlikle iş görmüyor. Aynı şekilde salı günü herhangi bir vaktinde başlıyoruz. Allah insanı birçok sırlara vakıf kılmış ama insan bunu araştırarak, sorgulayarak, amel ederek ulaşabilir. Bugünkü dersimiz de buna yöneliktir. Bir mümin her şeyden önce gayesi Allah'ın rızası olmalı. Allah'ın rızası olmayan bir amel, o amelin zirveye ulaşması, başarıya ulaşması mümkün değildir. Dünyevi işlerimizde, sıkıntılarımızda, her halimizde salih amelimizi terk etmiyoruz. Evet, bugünkü dersimiz buna yönelik. Tarık Suresi 1. ayetinde başlıyoruz. 7. ayetin bitimine kadar. Ve Ya Malik esmasını her gün 421 defa okuyoruz ve 21 gün boyunca devam ediyoruz. Buna salı günü herhangi bir vaktinde başlayıp 21 gün boyunca ara vermeden devam edeceğiz. Bunları yaparken de abdestli olmamız birinci şartıdır. Yani abdestsiz Kur'an-ı Kerim'e dokunmak, okumak zaten ruhsatı yoktur. Bu konuda soru anlamayan, sorusu olan kardeşlerimiz bize bu konuda sorularını sorabilirler. Evet değerli takipçilerimiz, yayınımızı buradan noktalıyoruz. Biiznillahü Teala başka bir yayında, başka bir sohbette, başka bir derste görüşmek duasıyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.